Merhabalar değerli dostlar. Gökkuşağı T V, ben Emine, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere e, özel sardunyalarımla geldim. E, aslında bu sardunyalarım dört tane almıştım. İnternetten sipariş vermiştim. E, bir tanesi kurudu. Böyle üç tanesi açmış. Ben burada yoktum. Bayrama memlekete gitmiştim. Geldiğimde açmışlar böyle. Size onları takdim etmek istiyorum. Ee, özel tür sardunya diye aldım ben. Arkadaşlar daha iyi. Evet arkadaşlar. Şöyle yaprakları yakından çekeyim. Şöyle yaprakları bu tür. Çiçekleri böyle çıktı. Kuruyan rengini unuttum. Hatta sipariş verir, vermişim. Renklerinin nasıl olduğunu unutmuştum. E, açtıkları zaman hatırladım böyle. Çok tatlış bir renk. Çok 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 tatlı, böyle çekeyim. Evet arkadaşlar. Özel tür sakız sardunya bu aynı zamanda. Şöyle yaprağını da çekeyim. Ve bunun rengi de böyle çıktı. Nasıl sipariş verdiğimi de unutmuşum tabii ki ben o arada. Hangisinin hangi renk olacağını da bilmiyordum. Böyle açtılar, bana sürpriz yaptılar. Çok tatlı çıktılar. Oy oy oy, severim ben onları. Bunlar çok tatlış, çok tatlı. Şöyle aşağı dönende. Heh, şunlar gösterelim böyle. Evet arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki bunların açtığını görünce böyle. Çok tatlılar, çok. Onun yanı sıra kendi sardunyamı da çekeyim böyle. Evet, bu da fuşya rengi, çok hoş bir sardunya. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle geçeyim. Kenar tacım. Arkadaşlar bu hiç çiçek açmadı. Şu e, nasıl bir tür? Bunu ithal diye vermişlerdi bana ama hiç çiçek açmadı. Nasıl bir çiçek açacak? Hiç mi açmayacak? Onu da bilmiyorum. Şöyle alayım bir de. Bunlar balkonumdaki çiçeklerim.
Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Balkon çiçeği, yani ev çiçeği yapmayacağım. Kışın evde kalmıyorum diye. Ee, ben e, BİM'den küçük bir sera almıştım. Ev çiçeklerimi onun içine doldurmuştum kışın. E, kuruyanlar kurudu. Çokları kurudu ve kalanlar bunlar. E, tabii ki de kurumayanları da atamazsın. Böyle onları yine yaşatmaya çalışıyorum. Çokları, o kadar çok çiçeklerim gitti ki onun için ev çiçeği daha yapmayı istemiyorum. Çünkü evde kalamıyorum. Evet, bu da çok tatlı böyle. Aşkın gözyaşı. Şöyle geçelim. Hazır. Kurumayan. Bu yılbaşlarını yapamıyorum. Ben aldığım yılbaşları hep böyle tek yıllık sanırım. Çiçekleri bittiği zaman kendileri de bitiyor. Dökülen yapraklarını böyle tekrar ben toprağa koyuyorum. Tekrar koyuyorum. Dökülüyor, bir daha koyuyor. Dökülüyor. Böyle devam ediyor bu. Hiç büyümüyorlar. Büyütemiyorum bunları ben. Dökülüyorlar. Ha, yine başlamış. Aha, gördünüz mü? Bak, tuttum, elime geldi. Aha, konumlamıştım ben bunu. Bakın arkadaşlar. Olmuyor yani. Bunlar tek yıllık sanırım. Ee, ama bunu bir arkadaşımdan aldım. Çiçeklerden değil, bir arkadaşımdan aldım. Bu çok güzel kırmızı çiçek açtı. Bu olacak inşallah. Onu saklayacağım. Evet, burada da bir ceylan gözüm var. Şöyle alayım onu da. Çok güzel. Onun rengi de çok hoş. Ve aynı şekilde şu yılbaşında aynı şekilde bir senedir uğraşıyorum büyütmeye. E, tutsam onun yaprakları da eminim elime gelecek. Aa, solmuşlar zaten. Düşmek üzereler. Yok, yapamıyorum, olmuyor. Ve kalan şu açacak inşallah. Kurumuşlar da bütün, daha yeni şenlendiler böyle. Beyaz kalan şom açıyor. Evet. Şöyle alayım. Ve bunda da benim aşağı indireceğim menekşem vardı, kurumuş. Onu iptal ettim. Şu sukulentlerimi, küçük sukulentlerimi şöyle çekeyim. Yeni konumlanmış. Bunlar kimisi önceden kalma, kimileri yeni. Şuradakiler kurudu. Şu taraftakiler güzel duruyor. Oy oy oy, yesin annene. Elimdekini bırakayım. Bugün attım videoyu. Evet. Bunda da menekşelerim vardı. Çok güzel menekşeydiler. Kurudular. Bunları şuradaki sıranın içine koyacağım götürüp. O sıranın içinde boş saksılarım.
Ve leş çiçeğim de baya baya büyüdü, güzel oldu. Onu da açma zamanı gelecek. Bu kalanço, ay çok güzel olmuş. Çok güzel bir kalanşoydu bu. Kızımındı, kızım almıştı. Onu böyle hiç saksıya falan geçirmemiş. Çiçeği bitene kadar bunda tutmuş kabında. Bütün kurumuştu. Ben getirdim onu, suladım falan. Bakın bakın arkadaşlar ne kadar tomurcuklar yeni yaprak yaprak çıkartmış. Aha. Ay geliyor kendine, çok güzel. Evet. Bunu da bir arkadaştan aldım. Bu da sarı bir kalanşo tutmuşlar. Çeliklemiştim buraya, çok güzel oldular. on bir ay. on bir ayın bu da. Açıyorlar. Geçmişler tabii, temizlenmesi gerekiyor şöyle şunların. Evet arkadaşlar. Ha, şurada bir de küpelim var. Hiç daha kendine gelemedi bu küpelim de. Çiçek açmadı. Neden açmadı bilmiyorum. Ne yapmam gerek? Herhalde vitamin vereceğim. Baş, e, evde organik vitaminler veriyorum ama hiç henüz daha çiçeklenmediler. Arkadaşlar burada bir de sandavillam var. Sandavilla da diyen var buna. Sandavilla diyen de var. Sandavilla, sandavilla her neyse. Çok güzel. Çok seviyorum bu çiçeği ama bu bizim olduğumuz bölgede yaşamıyor. Ben yine ya, kışın saklarım diye aldım. Bir tane vardı, çok büyüktü, kurudu o kışın. İşte bunları da açmak üzere böyle. Evet arkadaşlar, e, Begonville, Sandavilla burada Japon gülü yaşatamadım. Çok aldım, olmadı. İşte böyle arkadaşlar.